Merhaba, şimdi A B D İran gerilimi dediğimizde aklımıza ne geliyor? Genellikle yıllardır süren, kaçınılmaz bir düşmanlık değil mi? Bize anlatılan hikaye hep bu. Krizler kaçınılmaz, atılan adımlar savunma amaçlı ve her şey sağlam istihbarata dayanıyor. Peki ya bu hikayenin bir de görünmeyen yüzü varsa? Ya en kritik anları tetikleyen şey İran'ın adımları değil de bizzat Washington'daki istihbarat fiyaskolarıysa? Gelin kaynaklara dayanarak bu konunun derinliklerine inelim ve resmin bütününü görmeye çalışalım. İşte bu analizde kendimize soracağımız temel soru tam olarak bu. Acaba bu gerilimin kökleri sadece Tahran'da mı yoksa bir o kadar, belki de daha fazlası Washington'ın kendi içindeki dinamiklerde mi yatıyor? Birlikte bu ihtimali masaya yatıracağız. Tamam, hadi o zaman en başa, her şeyin koptuğu o kritik ana gidelim. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Amerika'nın İran'daki en değerli varlığını, yani sahadaki gözlerini ve kulaklarını kaybettiği o döneme dönüyoruz. Bakın, bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki İran devrimine kadar Amerika'nın sahada insanları vardı, ilişkileri vardı, içeriden bilgi alabiliyordu ama devrimden sonra elçilik kapandı ve o doğrudan temas bir anda kesildi. İşte o andan itibaren analizler uydu görüntülerine, dinlenen sinyallere, yani uzaktan teknik yöntemlere kaymak zorunda kaldı. Bu ülkeye bakış açısını temelden değiştiren bir kırılmaydı. İşte bu tablo o değişimin ne kadar derin olduğunu çok net gösteriyor. Anlamak eyleminin yerini tamamen yorumlamak aldı. Düşünsenize, insanlarla konuşup kültürel bağlamı anlamak varken artık sadece uydulara ve teknik sinyallere bakıyorsunuz. Bu da ne demek? Bütün o ince nüansları, satır aralarını kaçırmak demek. İşte on yıllarca sürecek yanlış hesaplamaların temeli tam olarak burada atıldı. Ve işin en tehlikeli kısmı da bu. İçeriden bir anlayışınız olmayınca o boşluğu kendi korkularınızla, kendi ön yargılarınızla doldurmaya başlarsınız. İran'ın tamamen savunma amaçlı yaptığı bir askeri tatbikat bir anda savaşa hazırlık olarak okunabilir. Herhangi bir yetkilinin yaptığı bir konuşma olduğundan çok daha tehditkar bir şekilde yorumlanabilir. Bu da sürekli en kötü senaryonun masada olduğu bir zihniyet yaratır. Peki bu ilk kör nokta zamanla neye dönüştü? İşte şimdi işin daha da ciddileştiği yere geliyoruz. İstihbaratın gerçeği aramak yerine mevcut inançları ve politikaları doğrulamak için bir araca dönüştüğü o döneme geçiyoruz. Mesela iki bin üçteki Irak işgalini düşünelim. Washington ne gördü? İran'ın bölgede agresif bir şekilde yayıldığını, istikrarı bozduğunu düşündü. Yani kötü niyetli bir genişleme olarak okudu durumu. Ama madalyonun diğer yüzünde İran'ın perspektifinde ne vardı? Onlar için durum çok daha farklıydı. En büyük düşmanlarından biri Saddam Hüseyin bir anda ortadan kalkmıştı. İran'ın yaptığı aslında kendi sınırlarını güvence altına almak, yani bir nevi hayatta kalma ve caydırıcılık hamlesiydi. İşte bu bakış açısı farkı çoğu zaman istihbarat raporlarında kaybolup gitti. Bu alıntı durumu mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Sistem o kadar katılaştı ki raporlar artık bağımsız analizler sunmak yerine giderek daha fazla siyasi hedefleri yansıtmaya başladı.
Yani İran bir tehdittir diye önceden belirlenmiş bir algı var ve bu algıyı destekleyen her türlü bilgi diğerlerinden çok daha önemli hale geliyor. Peki, istihbarat kurumları işlerini doğru yaptığında, yani gerçek verileri ortaya koyduğunda ne oluyor? İşte İran nükleer anlaşması başarılı ve doğru bir istihbarat çalışmasının siyasi gündemler uğruna nasıl kenara itilebildiğinin en çarpıcı örneği. Bakın, A B D istihbarat kurumları defalarca şunu söyledi. Bu anlaşma işe yarıyor. Neden? Çünkü güvene değil, verilere dayanıyor. Kameralarla, denetçilerle programın izlenebildiğini ve İran'ın nükleer kapasitesinin etkin bir şekilde sınırlandığını teyit ettiler. Ortada net bir değerlendirme vardı. Ve işte temel sorun tam olarak burada kendini gösteriyor. Siyasi liderlik, bu anlaşma artık bizim politikamıza uymuyor dediği anda, o anlaşmanın işe yaradığını söyleyen tüm istihbarat raporları bir anda anlamını yitirdi. Gerçekler politikanın arkasından gelmek, ona uydurulmak zorunda bırakıldı. Diplomasinin bu şekilde bir kenara itilmesi son derece tehlikeli ve öngörülebilir bir kısır döngü yarattı. İşin ironik tarafı ise bu döngünün tam da karşı olduğunu iddia ettiği kesimleri, yani İran'daki sertlik yanlılarını güçlendirmesi. Bu döngü İran rejimini zayıflatması beklenen A B D adımlarının nasıl tam tersi bir etki yarattığını gözler önüne seriyor. Bakın, ilk adımda A B D baskısı geliyor. Bu baskı içeride neye yol açıyor? İkinci adımda görüyoruz, İran'daki sertlik yanlılarının elini güçlendiriyor, onlara kamuoyu desteği sağlıyor. Sonra ne oluyor? Üçüncü adımda İran'dan sert bir karşılık geliyor. Ve bu karşılık dördüncü adımda yeni bir A B D baskı dalgasını haklı çıkarmak için bir bahane olarak kullanılıyor. Sonuç, diplomasi için hareket alanı her seferinde biraz daha daralıyor. Peki, bu tür lideri hedef alma gibi stratejiler uzun vadede ne kadar başarılı? Pek çok istihbarat uzmanına göre bu tür eylemler uzun vadeli bir istikrar getirmiyor. Hatta tam tersine misilleme için çok daha güçlü bir motivasyon yaratıyor, şiddeti normalleştiriyor ve diplomasinin kapısını tamamen kapatıyor. Bu stratejik döngünün ötesinde bir de madalyonun pek konuşulmayan bir yüzü var. Uygulanan politikaların sıradan insanlar üzerindeki doğrudan somut etkileri. Mesele sadece jeopolitika değil yani. Bu başarısızlıklar içeride hükümete olan güveni sarsıyor, uluslararası hukuku zayıflatıyor ve belki de en önemlisi yaptırımlar yüzünden sivil halk ağır ekonomik bedeller ödüyor. Enflasyon, kıtlık, bunlar çoğu zaman istatistiklerin arkasına gizlenen insani trajediler. Aslında şunu anlamamız gerekiyor. Karşımızdaki tablo böyle filmlerdeki gibi tek bir büyük, dramatik hatadan ibaret değil. Bu çok daha yavaş, sessiz ve bürokratik bir süreç. Farklı düşünen seslerin zamanla susturulduğu, belirsizliklerin kesinlik gibi pazarlandığı ve en kötü senaryoların sanki tek gerçekmiş gibi sunulduğu bir süreç bu. İşte tüm bunlar bizi bu analizin en can alıcı noktasına, sormamız gereken o son ve en kritik soruya getiriyor.
Ve bütün bu sürecin sonunda ortaya çıkan şey bu, stratejik tünel vizyonu. Yani sistem kendi hatalı varsayımlarını korumak üzere tasarlanmış bir hale geliyor. Kariyerler, bütçeler, kurumların itibarı tek bir anlatıya o kadar bağlanıyor ki hatayı kabul etmek, o hatada ısrar etmekten çok daha riskli bir hale geliyor. Alternatif görüşler sistematik olarak eleniyor ve en sonunda masada tek seçenek olarak çatışma kalıyor.
Peki çözüm ne? Kaynakların işaret ettiği yer, daha gelişmiş teknolojiler ya da daha fazla casus değil. Çözüm tamamen siyasi irade ve kurumsal kültürde yatıyor. Yani bulguları mevcut politikalarla çelişen analistleri cezalandırmak yerine korumak, belirsizliği bir zayıflık gibi görmek yerine kabul etmek ve en önemlisi halktan ve karar vericilerden hesap verebilirlik talep etmek. Ve bu da bizi bu kışkırtıcı son düşünceyle baş başa bırakıyor. Eğer bir sistem sürekli aynı hataları tekrarlıyorsa, acaba sorun sistemin kendisinde mi? Yani istihbaratta mı? Yoksa sorun gücü elinde tutanların bu aracı çatışmayı önlemek yerine başka amaçlar için kullanmayı tercih etmesinde mi? Belki de asıl mesele istihbaratın ne bulduğu değil, gücün o bilgiyle ne yaptığıdır.